Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Shadow Fight 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi buradan turnuvalarda her şey imkansız. Kasabın korumaları imkansız. Bu savaşı açmak için bütün korumaları o yüzden hayatta kalmadan mecbur devam etmek zorundayız. Direkt başlayalım. Şunu buraya alalım. O da yok şuraya. 5 tane buraya. Direkt başlayalım. Arkadaşlar şu anda mobil oyundan çektiğim için oyunun birazcık donuyor. Ve umarım sesi size geliyordur. Allah çekmiyor. Bunu da öldürdüm. Çok vurmasa çok öldürür. Şunu da şöyle vuralım. Tamam, ona vuracaktık, olmadı. Tamam, öldü. Canımız birazcık azaldı. Beşinci roundda galiba ölürüz diye düşünüyorum. Vuramıyoruz ki. Kaç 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 kaç. Büyük oluyor. Kaç kaç. Hop. Şok verdik, mükemmel. İki de verdik. O bana vurdu. Benim yapacağım hareketi tahmin ediyor bir de. Ama ya niye blok yapıyorsun? Adam ol. Kaçıncı round lan bu? Saymadım. Arkadaşlar level arttıkça düşmanlarımızın canı da yükseliyor ve zor oluyor. Galiba burada öleceğim. Belki de ölmeyeceğim, bilmiyorum. Öleceğim. Bu roundda kesin öleceğim. İşte blok yapmasalar çok rahat bir şekilde öldürecektim de. Kaç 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 kaç. Tamam tamam. Harika. Çok güzel aldık. Videoyu 5 dakika falan yapacağım. Round 5 galiba bu.
Kesin ben bu roundda öleceğim. Bak, düşmanımızın canı az gidiyor. Tamam, hasar yemedik, güzel. Perfect yapabilir miyiz? Olmuyor, perfect yapamıyoruz. Adam bana tek attı arkadaşlar. Siz de gördünüz. Biraz daha oynuyor. Şundan vardı. Bir tane çok yapmışız. Tamam. Arkadaşlar, videoyu keseceğim zaman da arada sırada böyle ses kayması oluyor videoda. Lan ne oldu? Facecam'im de oldu. Dondu. Heh, tamam, düzeldi. Şöyle şuraya gel. Oyun aşırı donuyor arkadaşlar. Şuradan silahlara gelelim bir. Baya baya donuyor oyun. Gardiyan kalkanı vardı burada bir yerde. Şu. Şunu alalım. Setimizi de değiştirelim. Bunu alalım. Tamam, bunu da alacağım. Ama kafamda ne var mesela, öfkeyle ilgili bir şey var mı? Kaç istiyor bunu? 15. seviye. Büyü için 15. 14. seviye lazım. Ateş topu, enerji topu. Enerji bu. Ateş nasılmış? Ateş bu. Neyse. Bunlar şimdi bize yeter. Bu bölümde arkadaşlar galiba 13. seviye yapmaya çalışacağım. Bakalım yapabileceğim mi ama. Bilmiyorum, yapmayı deneyeceğim. Şöyle aha direkt combo ile başlayalım. Bam. Perfect yapabilir miyiz şuna? Perfect'le başladık. Bir saniye arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Oyunun sesi kesildi lan. Neyse, bir şey olmaz, böyle de oynayacağız. Oyunun gene bug'larından, klasik bug'ı. Ay, kafamı sert geçirdi ama. Hadi öl artık sen bir. Bir zahmet. Burnum kaşındı. Ha, sesim kısıkmış.
Şöyle. Hadi bakalım şuradan da bir combo yapsak. Aa, yaptık. Sana şöyle bir combo geçirelim. Bir tane daha combo. Şöyle. Tüh, vuramadık. Şöyle yapsak. Oy tamam. Mızrak gibi yaptık lan. Bam. Altından vuralım şöyle. Dur, yapacağım onu. Bam. Bir, iki. Aha. Sonda iki vuruşta öldürdük adamı. Nice. Round 4. Canımız hala güzel. Böyle yukarıdan vuralım ona. Bam. Tüh, olamadı. Ama o bir sürekli kaçarsa olmaz ki. Şok vermedi. İyi ki şok vermedi var ya. Şok verse kötü olur. Silahımızı düşürüyoruz şok verince. Şöyle yapsak olmuyor ki abi, tekme atamıyorum. Hayır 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 hayır. Bam. Oy, adam kafama sopa geçirdi. Bu roundda ölebilirim arkadaşlar. At bana, at at. Abi bizim karakter de eğilmiyor ki. Bu şey hani bu ninja yıldızı fırlatıyor ya bize. O çok hızlı geliyor ağır çekimde. Ağır çekimde ha. Bizimkisi de eğilmiyor. Böyle oluyor bildiğin. Bu da sadece 20 veriyor bize bayağı. Bu galiba bugün olmaz arkadaşlar.
İki kişi tadı çıkmıyor ki. Ne haber beyler? Hoş geldin.
Allah'tan çık gir yapınca düzeliyor arkadaşlar. Yoksa ben reklam izleyemem. Reklam izlemek çok kötü bir şey. Bazı arkadaşlarımız anlayacak reklam izlemek ne kadar kötü bir şey olduğunu. Mesela bir silah almak istiyorsun, anasını satayım. Diyor ki elmas almak için bu kadar bu kadar reklam izlemen lazım. Beleşe versen ne olacak yani? Jetona versen ne olacak kardeşim? Ayıptır ya. Bütün kılıçlar var ya. Bazıları yok. Bu ne? Lan ne oldu? Heh. Bu zehirleme. Darbe yedikten sonra 5 saniyeliğine düşmanın sağlığını %3'ü kaybetmeye başlama şansı. Bu şans verilen hasar ve tılsımların gücüyle orantılıdır. Bu silah güzel değil. Bunun zaten hiç şey yok. Ama bir tılsımlamayı deneyeceğim. Yok, bu tılsımlanmıyor.
Kapat. Soytarının kutsaması. En sondaki bu galiba Leoner Miğferi. Kunai var. Suikastçı bıçağı var. Avcı bıçakları var. Gümüş suhuriken var. Yıldız bıçağı var. Avcı bıçağı. Ok değil mi lan bu? Şu. Bu yıldız bıçağını ben sevmedim ya. Ağır fırlatıyor. <clears throat> Ruh orakçası. Biz zaten şu anda bunu kullanıyoruz. Yıldız silahları. Hançer fırlatma falan fistan. Biz daha bugün 13. seviyeye gelene kadar o çok sürer. Aşırı fazla sürer. Aşırı bir yükseltelim. <laughs> Saçma olur ya. Ya ben şimdi bunu alacağım lan bu sefer. Hadi başlayalım. Enerjim bitene kadar oynayacağım bugün. <clears throat> Direkt combo yapacağım. İnşallah yapabilirim. Adam ilk vuruşu o yaptı şu anda. Tamam, güzel vurduk. Oy, 3 combo ile öldürdük adamı. Sadece 3 combo. Bekle, uzanarak oynayacağım. Daha iyi kavrayabiliyorum. Böyle yerden vuralım bu sefer. Abi bizim silahımız aşırı ağır. Baya baya ağır. Oo, bu bana sürekli vurursa böyle. Aa, Allah'tan onun silahı hafif bir de ha. Orada ona yaklaşmayacaktım. Ya senin silahın ne kadar ağır ya. Benim silahım aşırı ağır ya. E tamam, öldürdük, Allah'tan öldürdük lan. Durun, kapının sesini kısmam lazım. Kapının mı? Pardon, telefonun sesini kısmam lazım. Şöyle. Şöyle. Aha. Adamı uçuruyoruz lan bildiğin. <laughs> Şöyle, şöyle, böyle combo yapıyorum. Ama işlemiyor. Adam niye? Çünkü blok yapıyor adam. Kaçmasa. Şöyle. Ah, olmadı. Fırlat bana bir tane. Olmadı. Gel buraya. Şuna da vuralım. Tam kafasına indirdik lan. Tam böyle indirdik. Battı, gebermiştir o şimdi.
Dur, combo yapacağım bu sefer. Böyle böyle. Bir olmadı. Abi ben kesin öleceğim bu şeyde. Kesin ölüyorum var ya. Tamam, kombosunu kestim. Bam bam bam. Tamam, çok güzel. 1 2 3 olmuyor. Benim adam kendi kendini yeniledi lan. Şöyle. Ama abi bu bana sürekli vursa olmaz. İyi tamam. Şimdi kaçıncı rounddayız? Round 5. Ben bu roundda kesin öldüm. Bu adam güçlü. Şimdi bana bir combo yapsa var ya ben kesin ölürüm var ya, o kadar eminim ki. Kaç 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 kaç. Bak biliyordum. Combo yapacağını biliyordum arkadaşlar. Emindim yani. Onun canı kendi kendine yeniliyor lan. Kaç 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 kaç. Adam öldürecek bizi, kaç. Dur. Ninja yıldızı fırlatsam onu bekleyeceğim. Ya ben fırlatayım. Siz de gördünüz, tek attı bana. Neyse, enerjim bitti mi lan acaba? Hı, bu da bize sürekli 20-20 yıldız veriyor. Bu hemen gitmez ki. Acaba oyunda mı bir sıkıntı var lan? Ya bu ne oğlum ya? Ana telefon bozuldu. Para alınca acaba bir şey değişiyor mu? Yok, hiçbir şey değişmiyor. Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ne kadar uğraşsak da sürekli tek yiyoruz ve seviyemiz yükselmiyor. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.